Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa Tahmin, Analiz ve Yorum kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aramızdaki iletişimimizin kopmaması için ve sizlere destek olabilmem için Instagram kanalımızı takip ediniz. Sorularınız olursa oradan sorabilirsiniz. Müsait olduğumda sorularınızı muhakkak cevaplayacağım. Instagram kanalımıza ana sayfa sağ üst köşeden takipçi olabilirsiniz. Ayrıca videonun açıklama kısmında da kanalımızın linki bulunuyor. Ayrıca ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. Yeterince maç olduğunda topluluk grubumuzda YouTube'dan daha çok adette canlıda değerlendireceğimiz maç ve kombine tahminimi paylaşıyorum. Telegram'da da oldukça yüksek oranlı başarılarımızla kazandırmaya devam ediyoruz. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun açıklama kısmındaki Telegram linkine tıklayıp grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar, web sitemiz var. Maçların analizlerini sitede günün tahminleri bölümünde detaylı olarak yapıyorum. Farklı maç tahminlerimi siteden paylaşıyorum. Web sitemizdeki analizleri okursanız kendi kendinize analiz yapabilme ve maç yorumlayabilme taktik yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp web sitemize ulaşabilirsiniz. on dört Temmuz iki bin yirmi bir Çarşamba iddaa tahmin analiz ve yorumları ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber rolling, kombine kuponlarda ve canlıda kullanabileceğiniz analiz, tahmin ve yorumlarımıza bakacağız. Bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşım, hoş geldin. İddia ediyorum ki bizden daha iyi analiz yapan yok. Abone değilsen abone ol, bildirim zilini açmayı sakın unutma. Eski videolarımızı incele, başarılarımızı gör. Aramıza katılarak sen de göreceksin ki önce kaybetmeye başlayacaksın, sonrasında da kazanan bil ki sen olacaksın. Bizde her şey şeffaf. Vermiş olduğumuz tahminlerde yüzde doksan beş isabet oranımızla devam ediyoruz. Emeğimizin karşılığı olaraktan da şu anda full bir şekilde sizlerden beğeni ve yorum bekliyorum. Beğenmiyorsanız da beğenmiyorum tuşuna basabilirsiniz. Ne de olsa bu da bir fikirdir, bir görüştür. Görüşleriniz benim için önem arz ediyor. Ayrıca kanalımızda yapılmasını istediğiniz fikirleriniz, görüşleriniz varsa bunları da yorumlarda belirtirseniz muhakkak değerlendireceğim. Bir tuşa basmak bu kadar zor olmasa gerek. Beğeniler ve yorumlar istenen düzeyde olursa daha fazla maç analizi yapıp daha çok vakit ve emek harcayıp sizlere daha çok maç ve taktik videosu çekip yayınlamaya çalışacağım.
Beğeniler ve yorumlar düşük olursa da aynı şekilde üç dört maç analiziyle devam edeceğim. Tahminlerimiz oldukça başarılı bir şekilde sonuçlandı ve güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Özelden, YouTube'dan, Instagram'dan, sosyal medya platformlarından çok sayıda teşekkür mesajları geliyor. Ben de hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Ve iyi ki varsınız. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat. Bakın yok işte, hepsini biliyor. Hepsi geliyor. Böyle güzel tahmin yapanı görmedim. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman üç atıyorum. Bu sefer on atayım, yirmi atayım gibi şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Kazanıyorsak tabii ki de analizlerimizin sonucudur. Ama mutlaka şans da yanımızda olması gerekiyor. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir saatlerce uğraşıp teknik analiz ve istatistikle çıkardığım sonuçları ikinci sefer mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimize çok fazla değil, biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde ettik, ediyoruz ve her zaman da edeceğiz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz. Ama bir nokta sıfır beş oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Maçları geçmeden önce de beğenileri hatırlatalım. Çok güzel beğeniler atmışsınız. Bunlarla ilgili de teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten izlenme sayımıza göre yüksek beğeni gelmesi YouTube algoritmalarında harika bir şey olsa gerek. Kanalımız büyüyorsa sizlerin sayesinde bu, bu oluyor. Ben sadece analiz yapıyorum. Elleriniz dert görmesin diyelim, pozitif olalım, yine sinerji ve enerji oluşturalım. Bu bültenimizde de beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat on dokuzda Estonya Esiliiga'dan Nõmme ile Tammeka U yirmi bir karşı karşıya geliyor. Nõmme United ligde beşinci sırada bulunuyor. Oynadığı dokuz karşılaşmada beş galibiyet, dört mağlubiyet aldı. yirmi bir gol atarken on altı golü kendi kalesinde gördü ve on beş puan toplamayı başardı. Nõmme United'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Parnu ile oynadı ve Parnu'yu bir sıfırlık bir skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Nõmme United'ın son beş karşılaşmasına baktığımızda son beş karşılaşmanın dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı. dokuzuncu sıradaki Tammeka U yirmi bir oynadığı dokuz karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, altı mağlubiyet aldı.
dokuz gol atarken yirmi beş golü kendi kalesinde gördü ve beş puan toplamayı başardı. Tammeka U yirmi birin form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Elva ile oynadı ve Elva'ya dört sıfırlık bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Tammeka U yirmi birin son beş karşılaşmasına baktığımızda son beş karşılaşmasının dört tanesini bir buçuk üstle tamamladı. İlk tercihim maç sonu bir buçuk üst, ikinci tercihim ise ilk yarı sıfır beş üsttür. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Gece maçı saat sıfır iki otuzda Amerika Birleşik Devletleri Championship'ten Louisville City ile Oklahoma City karşı karşıya geliyor. Louisville City Eastern Conference'da dördüncü sırada yer alıyor. Oynadığı on bir karşılaşmada altı galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. yirmi üç gol atarken on beş golü kendi kalesinde gördü ve yirmi puan toplamayı başardı. Louisville City'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmada deplasmanda F C Tulsa ile oynadı ve F C Tulsa'ya üç ikilik bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Louisville City'nin son beş karşılaşmasına baktığımızda son beş karşılaşmanın beşini de bir buçuk üstte tamamladı. on birinci sıradaki Oklahoma City Energy oynadığı on iki karşılaşmada üç galibiyet, beş beraberlik, dört mağlubiyet aldı. on gol atarken on iki golü kendi kalesinde gördü ve on dört puan toplamayı başardı. Oklahoma City Energy'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son dört karşılaşmada üç galibiyet, bir beraberlik aldı. Son maçını kendi sahasında F C Tulsa ile oynadı ve F C Tulsa ile sıfır sıfırlık bir skorla berabere kaldı. Goller açısından son dört karşılaşmasına baktığımızda son dört karşılaşmanın bir tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili tercihime de gelince bir sıfır çifte şans. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Gece maçı saat sıfır üç otuzda Brezilya Serie B'den Remo ile Brusque karşı karşıya geliyor. Brusque ligde dokuzuncu sırada yer alıyor. dokuzuncu sıradaki Brusque oynadığı dokuz karşılaşmada dört galibiyet, bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. on bir gol atarken on dört golü kendi kalesinde gördü ve on üç puan toplamayı başardı. Brusque'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde C S A ile yaptı ve C S A'ya iki üç bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Brusque'nin son beş karşılaşmasına baktığımızda son beş karşılaşmasının üç tanesini bir buçuk üstte tamamladı.
yirminci sıradaki Remo ise oynadığı dokuz karşılaşmada bir galibiyet, dört beraberlik, dört mağlubiyet aldı. beş gol atarken on bir golü kendi kalesinde gördü ve yedi puan toplamayı başardı. Remo'nun form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Villanova ile yaptı ve Villanova'ya bir sıfırlık bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Remo'nun son beş karşılaşmasına baktığımızda son beş karşılaşmasının üç tanesini bir buçuk üstte bitirdi. Maçla ilgili tercihim üç buçuk alt. Maç saatine eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet, bu kısıtlı bültende sizlere maçsız bırakmamak için maçlarımızı vermeye, analiz edip sizlere vermeye çalıştım. Maçlarımızı yorumladık. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar güzel olandı, risk atmaya değer, ideal ve mantıklı seçenekler oluşturmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri dilerseniz kombin olarak, dilerseniz tekli tekli hepsini ayrı ayrı rollingli ya da tekli olaraktan değerlendirebilirsiniz. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Eğer size yardımcı olduğumu düşünüyorsanız bu videonun daha çok kişiye ulaşması için ve benim emeğimin karşılığının gelmesi için Instagram, Twitter, Facebook, Google'daki iddaa hakkındaki forumlar gibi sosyal medya platformlarında bu videoyu paylaşabilirsiniz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir, fikirdir sonuçta. En azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Evet, uzun bir süredir full bir şekilde başarılarımızla devam ediyoruz. Oynayanları tebrik ederim. Şimdi de nasıl bir kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak, golvar yüz on beş nokta com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği, en yüksek oranlar, oran arttırma seçeneği gibi de bir sürü lehinize olabilecek seçenekleri, avantajları var. Şimdi de nasıl bir kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak, gene klasik ikili kombin bir kupon oluşturdum. Ve başarılı olacağımızda bir, büyük bir aksilik olmazsa tutacağını da düşünüyorum. İlk maçımız Louisville City F C ile Oklahoma City Enerji arasındaki karşılaşma. Birinci maçla ilgili tercihim bir veya sıfır çifte şans. bir on dokuz gibi de ideal çifte şans için bir oranı var. Kupondaki ikinci maç tercihim ise Remo P A ile Brusque F C arasındaki karşılaşmada deplasman iki toplam gol sıfır beş üst. bir kırk beş gibi de bir oranı var. bir yetmiş iki gibi çok da güzel bir oran yapıyor.
Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Umarım kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.